İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü görevlilerince uyuşturucu satıcılarına ve kullanıcılarına yönelik yapılan çalışmalarda 61 şahıs yakalandı ve adli işlemler yapıldı. Bir şahıstan bir adet hassas terazi, iki şahıstan 4 adet av tüfeği ve 52 adet kartuş, iki şahıstan 5 adet tabanca, bir şahıstan 1 adet 7.62 mm fişek, bir şahıstan birer adet cep telefonu, dizüstü bilgisayar ve televizyon ele geçirildi. Uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan 8 şahıs yakalanarak adli mercilere intikal ettirildi. Şahıslardan 4'ü tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Ele geçirilen uyuşturucu maddeler 1239.46 gram sentetik kannabinoid, 3642 adet kaptagon, 45.89 gram metamfetamin, 568.70 gram esrar, 5 adet dişi Hint keneviri, 6 adet özel reçeteye tabi uyuşturucu hap, 6 gram toz AMG maddesi, 1 gram eroin.